Acıpayam Akalan Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Acıpayam Belediye Meclis Üyesi Orhan Gün. Geçen hafta çarşamba günü Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan ve Acıpayam Belediye Başkanımız Doktor Hulusi Şevkan'ın Acıpayam Akalan Kavun Karpuz Pazarı'na yaptıkları ziyaret esnasında üretici kardeşlerimize verdikleri sözü bugün hemen yerine getirdiğini görüyoruz. Bugün Hulusi Şevkan Başkanımızın 25 ton ve de daha sonra Osman Zolan Başkanımız günlük 15 ton alım yaparak bu desteklerini sürdürecekler. Bugün alınan 25 tonluk karpuz Sevgi Eli kanadıyla Acıpayam'daki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştıracak. Bu vesile ile hem Doktor Hulusi Şevkan Başkanımıza hem Büyükşehir Belediye Başkanımız Osman Zolan'a üreticilerimize verdikleri destekten dolayı çok teşekkür ederiz.